Herkese merhabalar. İsmim Özkan Özel, Beşiktaş emlakçısıyım. Bu videomda pazarlama ağımızın ulaştığı güçlü seviye ve ürettiği yüksek cazip katma değer hakkında kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Pazarlama ve satışına çalıştığım Şişli Tiyatrosu'nun faaliyet gösterdiği bağımsız bölümün pazarlanmasına yönelik olarak filtremden geçmiş Türkiye genelinde 4250 profesyonel emlakçı meslektaşımla paylaşım gerçekleştirdim. Ayrıca yurt dışı hedef ülkelerde filtremden geçmiş profesyonel 2600 yabancı emlakçı meslektaşımla da aynı şekilde paylaşımımı gerçekleştirdim. 2 hafta önce Kağıthane ve Şişli bölgesinde faaliyette bulunan emlakçı meslektaşım benimle iletişime geçti ve ilgili bir müşterisi olduğunu söyledi. Satın almak için de Göktürk'te bulunan dairelerini ve üzerine nakit para teklif etti. Yaklaşık 2,5 yıldır gayrimenkul alım satımında takas ya da takas artı para sıklıkla kullanılan bir ödeme yöntemi. Göktürk'teki daireyi değerleme amacıyla keşif için gittim ve bölgede faaliyet gösteren profesyonel meslektaşımdan da destek aldım. Hedef alıcı kitlesine direkt ya da dolaylı yoldan maksimum performansla ulaşmak firmamın odak alanlarından. Şunu her zaman için hatırlamak gerekir ki bir gayrimenkule en yüksek fiyatı en istekli alıcı öder. Beşiktaş, Şişli gibi bölgelerde kıymetli gayrimenkullere ise bölgede, İstanbul genelinde, Türkiye genelinde, hatta uluslararası hedef ülkelerde her zaman için alıcı adayı mevcuttur. Umarım paylaştığım bilgiler size fayda sağlamıştır. Her türlü soru ya da düşünceniz için aşağıdaki iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.